Evet arkadaşlar, dördüncü part ve böyle bir kitap sevdası taşıyan bir kişi. Şimdi ben hazırlayacağım. Evet, kitabımı açıyorum. Günlük 3. Ah, burada kağıt çıktı. Kağıt çıkması normal benim kitaplarımda. Ters tutmayayım gerçek. Şöyle. Abire bir kitap. Hı. Aa, ne kadar bilgili bu. Bir saat sonra mesela şöyle şu kadar bir kitabı bu kadar yapabiliyor yani. Arkadaşlar yani şu kadar yapabiliyor bir saat sonra. Böyle tipleri hiç sevmem. Bu arada kardeşim yaptığı için sesler geliyorsa pardon. Abla ve aşkım. Evet arkadaşlar. Evet. Videoyu beğenmeyi, like atmayı ve abone olmayı unutmuyoruz. Öpüyorum.